Heh, açtım.
Bombastikler. Şimdi bugün modun hangisi oynuyoruz?
Bugün modun hangi
Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Zaten artık bunu söylemeye gerek yok. Bombastikler alışmıştır. Neyse, bombastikler. Modun hangisi oynuyoruz gördüğünüz gibi. Almak isterseniz alın.
mükemmel bir oyun.
Evet ve eğlenceli. Ben okuyorum. Annenle kavganız bittikten sonra bir saat boyunca kendi kendine söyleniyorsundur. Siz de okuyabilirsiniz. Şimdi Alpen abi göster ne yaptığını videoya.
Ben bu kartı atacağım.
elli liraya psikolog var mı? Sen oku Alpen abi.
Tamamdır. Çok para verdiğin için tadı tadını beğenmediğin tatlıyı yiyorsundur.
Ne, ne attın Alpen abi?
Ben bunu atacağım.
Hmm.
Gördüğünüz gibi.
Kendine ölüm atıyorsun.
Kıymet bugündür ya ya ümmeti Muhammed.
Tamam. Sıra sende Defne.
Flört görül, görüldü atmıştır.
Ne yapıyorsun Alpen abi?
Bunu atacağım.
O ne?
Bakın.
Beyin.
Benim modum bedava değil bu.
Benim.
Dur bir arkadaşını dövmedi arkadaşlar.
Bunu mu?
Ha. Hayır diğer.
Kapı
Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam beyin atıyor. Beynini sıkmış galiba.
Ben de. Evet, beynini sökmüş.
Trip attığını anlasın diye iyi geceler yazdığın sevgilin
Oha.
Bu sevgilisi.
iyi geceler yazmıştır. Benim modum bu. Sarıyor.
Benim modum bu.
Bakayım.
Göremedim.
Oo. Merhaba arkadaşlar.
Gözükmediğin için.
Saatlerce sonra cevap verilen mesaja hemen cevap vermemeye
<laughs> Nasıl gözükmedi?
Merhaba arkadaşlar.
çalışıyorsundur.
Benim modum budur kankalar.
Benim modum budur kankişkolar.
O ne? Bu mu arkadaşlar?
Bombastikler.
Ha.
Şimdi
Kapatayım.
Beş tane daha.
beş tane daha dağıtıyoruz arkadaşlar. Bu ikinci tur. Hadi mi beş tur?
Ben de oynayacağım ikinci turda.
Tamam gel hadi.
Orhan benimle.
Çıkıyoruz mu oradan ikimiz? Ay neden parmağını koyuyor?
Hayır.
Neyse gel biraz yaklaş.
Şimdi okuyorum.
Bak Alparslan abi.
İyi dinleyin.
Oku.
Beş tane mi dağıtacaksınız?
Evet.
Çünkü bende altı tane vardı.
Hesabı ben öderim dediğinde kimse hayır dememiştir.
Benim modum arkadaşlar. Kalk dedim mi kalkacaksın.
Benim adım arkadaş.
Benim modum arkadaşlar bu.
Bakayım Tayadız mı? <laughs> Tayadız.
Benim adım arkadaşlar.
Bebeğim, bebeğim, ayağını doğru izamam.
Şöyle yaklaştıralım. Buymuş arkadaşlar Melike'nin. Orhan gözüküyor mu?
Ama çok yatın.
Şey.
Heh, baby, sat tüt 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 onu.
Halilişka.
Bu kısa ben kısa.
Tuvalete kağıdını bittiğini tuvaletini yaptıktan sonra fark edersin.
Halilistan'ı.
Ay çok kötü bir şey. Orhan hepimiz gözüküyoruz mu?
Hı.
Evet, çok kötü bir şey.
Yok.
Ben neyi atarım <laughs> söyleyeyim mi?
Ben ar- arkadaşlar benim modum.
Ayağım ben götümden iğneyim.
Arkadaşlar benim modum.
Ben ba bağırırım. Melike'nin modu.
Ben ağlarım.
Bence Melike sen de su. Kapıdan bakın.
<laughs>
Arkadaşlar benim kitabım <laughs> mikse küçüyor.
Dalinin dum det de de dum det dum det de dum det
Ya Ferhan abi oku.
En yakın
demalım.
Orhan sus.
arkadaşın yeni aşık olmuştur.
Ne?
Benim modum. Hastanelik olan bir maymun.
Benim modum.
Alyan.
Benim modum.
Melike tersti.
Ver bakayım ben de işte.
Ben oradan çok
Orhan kredi kartı
Telorayın. El ben ne dedi bir
Gel
Ben okusam, ben hiç okumadım.
oradan.
Dışarı çıkmaya hazırsındır ama paran ve arkadaşın yoktur.
Benim modum arkadaşlar.
Ver ben de istiyorum artık.
Arkadaşım yok. Çünkü onu yok ediyorum.
Ben okusam. Benim modum bu.
Sen attın ya tel oğlum.
Ben okusam.
Ne ama tamam oku. Ama hızlı oku.
Şif.
Oo Melike bu çok. Bunu sen
Sana değil mi?
Ay, şifren yanlış dediğini için şifreyi değiştireceğin site önceki şifren ile yeni şifreyi aynı olamaz de demiştir.
okuyamazsın.
Benim modum bu.
Baba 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 baba. Benim adım.
Benim modum.
Nane dizatte.
Bap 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 bap.
Benim modum.
Şimdi beşerli beşerli tekrar atıyoruz.
Bence bu kağıdını okuyana kadar çekmesin.
Çekmeyeceğiz.
Oha, o zamana kadar ben şey yapamam, tutamam.
Ben tutarım, gerisini sen oynarsın.
Orhan ben geçeyim mi artık?
Ben geçeyim istersen.
Beş.
Ben geçeceğim.
Beş.
Bu tur bitince ben geç.
Bir tur oynayacağız ondan sonra.
<gasps>
Aa!
Tamam.
Ya bir şey oldu.
Okuyorum.
Bir de video bozulduysa. Ya Orhan bir şey olmamış. Tamam.
Tayanı gözüküyor ya.
Boşver, kapatalım. Kapatma videoyu.
Sevgilin eski sevgilisinin adıyla seslenmiştir.
Götüm, götüme bakmayın.
Sevgilin eski sevgilisinin adıyla seslenmiştir.
Ama artık bitecek mi oyun ya?
Bu benim adım.
Benim modum bu.
Benim
Benim modum bu.
Orhan ben geçeyim mi kameraya? Ya ben okuyorum.
Yurt dışına gitmeyi istiyorsundur ama cebinde on liran vardır.
on lirayla psikolog vardır anca.
Benimki bu.
Benimki bu. Para dağıtan insan.
Bakayım.
Damalım dum.
Bir Allah, bir haram.
Ama hiçbir şey gözükmüyor. Siz tarda uzatıyorsunuz.
Tamam, boş ver.
Sonra izleyeceğiz.
Yakın arkadaşınla buluşmuşsundur.
Bu tur bittikten sonra videoyu bir video çekmeyeceğiz.
Benim adım bu.
Ben bayağıdır vallahi buralarda yoktum. Acaba neredeydim?
Benimki?
Benim sattığımın bombastik tete fopası.
Geçen gün aldığın ayakkabı indirime girmiştir.
Defne.
Benim adım budur arkadaşlar. İlk önce ayakkabıyı aldım diye sevinirim. Ondan sonra aldığım ayakkabıya indirim girdi diye üzülürüm yani. Ne olmuş?
Benim adım ya Allah, sabır, ya sübhanehe, sübhanehallah, bismillah.
Yeter, duymak istemiyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Telefonu şarjda bırakmışsındır.
Ama bitiriyoruz.
üç saat sonra
Alparslan
Dur dur, bu son bu
almaya
abimin.
son bu son bu son.
geldiğinde
Bu son kart.
Evet, bu son kart.
prize takılı olmadığını fark edersin. Nine.
Nine.
Nine. Ve videomuz
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
bitti.